Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve nusalli ve nusellimu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, programımızın saygıdeğer konukları.
Наши уважаемые зрители, почтенные гости нашей программы. В прошлой нашей передаче мы с вами начали беседу о важности почтительного отношения к родителям.
Geçen programımızda sizinle ana babamıza saygılı olmanın önemi hakkında konuşmaya başladık. Bu konuyla ilgili konuşmaya devam ederken öncelikle Yüce Allah'ın annelere verdiği konuma dokunmak isterim.
Разговор, разговор на эту тему в первую очередь коснуться места, которое Всевышний отводит.
Muhakkak ki bir annenin itibarı ve hakkı büyüktür.
Поистине достоинство матери и ее права велики, велика награда, уготованная ей Аллахом.
Allah'ın onun için hazırladığı mükafat büyüktür. Bir gün bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle sormuş.
Некий человек обратился к пророку, Аллах приветствует, кто из людей имеет больше прав на мое хорошее обхождение?
İnsanlar arasında onunla iyi geçinmem konusunda kimin daha fazla hakkı var? Peygamber annen diye cevap vermiş.
А затем кто? Спросил человек. Твоя мать, повторил.
Peki sonra kim? Peygamberimiz annen diye tekrarlamış.
А кто затем? Спросил человек.
Ya ondan sonra diye sormuş adam.
Пророк, Аллах приветствует, ответил, твоя мать.
Efendimiz ise annen diye cevap vermiş.
А кто же затем?
Peki ondan sonra kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra baban buyurmuştur.
Затем твой отец, пророк. Этот хадис указывает нам на то, что из всех людей, живущих на земле, мать имеет самое большое право на доброе и почтительное обхождение.
Bu hadis bize yeryüzünde yaşayan tüm insanlar arasında annenin şefkatli ve saygılı davranışı en çok hak ettiğini bildirmektedir.
Ее право на благочестивое отношение со стороны ее детей даже больше, чем право отца.
Çocukları tarafından dindar muamele görme hakkı babasının hakkından bile daha büyüktür.
Право отца на доброе отношение детей очень
Babanın çocukları tarafında iyi muamele hakkı çok büyük.
больше этого.
Ancak annenin hakkı bundan üç kat daha fazladır.
Потому что сделанное ею для тебя неоценимо.
Neden? Çünkü onun senin için yaptıklarının bedeli paha biçilemez.
Слабой женщине пришлось носить тебя в своем чреве, внутри себя.
O zayıf bir kadın seni karnında, kendi içinde yüküyle taşımak zorunda kaldı.
Затем ей пришлось вытерпеть все муки, связанные с родами.
Sonra doğumla ilgili tüm acılara katlanmak zorunda kaldı.
Затем тяготы, связанные со вскармливанием.
Sonra beslenmeyle ilgili zorluklar.
Создатель говорит
Allah Kur'an'da şöyle der.
وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا.
Biz insana anne babasına en güzel şekilde davranmasını önemle emrettik.
Мы заповедали человеку делать добро его родителям. Мать носить его.
Çünkü annesi onu nice zahmetlere katlanarak karnında taşımış ve nice güçlüklerle doğurmuştur.
Кормление до отнятия его от груди продолжаются тридцать месяцев.
Çocuğun ana karnında taşınması ve sütten kesilmesi otuz ay sürer.
Сообщает нам о том, что матери
Kur'an'ın bu güzel ayeti bir annenin birinin diğerinden daha zor olan tüm aşamalardan geçmesi gerektiğini söyler.
все эти этапы, где один из них сложнее другого. С того момента, когда в ее чрево попадает капля от мужа, начинаются тяготы.
Karnına kocasından bir damla düştüğü andan itibaren sıkıntıları başlar ve
Такие мучения, которые я видел.
Ей приходится пройти через страдания первых месяцев беременности, затем тяжести вынашивания плода до последних месяцев.
sadece Allah'ın bildiği zorluklara katlanmak zorundadır. Hamileliğin ilk aylarının ızdırabından, ardından son aylarda taşımanın zorluğundan geçmesi gerekiyor.
После этого наступают муки складывания ноша, наступают роды. В этом состоянии мать находится между жизнью и смертью, велика вероятность того, что рождает свою
Bundan sonra doğum ızdırabı başlar. Bu durumda anne yaşamla ölüm arasındadır ve çocuğunu doğururken ölme ihtimali büyüktür.
наступает этап вскармливания, забирает у нее множество сил.
Ardından gücünün çoğunu alan zor beslenme aşaması gelir.
Она наедет также на воспитание, на выращивание
Bütün bunlardan sonra babasıyla birlikte çocukların terbiyesine ve yetiştirilmesine katılır.
себя. Мать делает все это для тебя, ни на минуту не задумываясь о себе самой.
Allah büyük. Anne tüm bunları senin için yapar. Bir an bile kendini düşünmez.
Забывает свои болезни, неумолимой усталости.
Hastalıklarını, inanılmaz yorgunluğunu, açlığını unutur ve aynı zamanda kimseden bir ücret veya ödül beklemez.
Она не ждет никакой платы. Она самоотверженно трудится для твоего блага, тем чувством сострадания и жалости, которое заложено
Yüreğine Yüce Allah'ın yerleştirdiği büyük şefkat ve acıma duygusuyla senin iyiliğin için özveriyle çalışır. Bir anne hayatı boyunca yorulmadan çocuklarına bakar.
всю свою жизнь.
Hasta olduklarında onlarla ilgilenir.
Ухаживает за ними, когда они страдают, переживает, когда им плохо.
Kendilerini kötü hissettiklerinde acı çeker ve endişelenir.
Она нисколько не брезговала, когда подмывала тебя, стирала выпачканные одежды, тяготилась неприятными запахами, неприглядными зрелищами.
Seni yıkarken ve kirli çamaşırlarınızı yıkarken hiç tiksinmedi. Hoş olmayan kokular ve hoş olmayan görüntüler onu rahatsız etmedi.
Она не спала, чтобы спал ты.
Uyuyasın diye uyumadı.
Была несчастна, чтобы ты был счастлив.
Sen mutlu ol diye mutsuz oldu.
Лишала себя удовольствия и покоя ради тебя.
Kendini zevkten, huzurdan senin uğrunda mahrum etti.
Мысли о тебе.
Seninle ilgili tüm düşünceleri, tüm endişeleri senin etrafında dönüyor.
Переживания и заботы вращаются вокруг. Самым долгожданным днем в ее жизни был день, когда ты возмужаешь.
Hayatının en çok beklenen günü senin olgunlaştığın ve kocaman bir insan olduğun gündür.
Когда плохо тебе.
Kendini kötü hissettiğinde o da kötü hisseder.
Когда ты счастлив, счастлив
Sen mutlu olduğunda o da mutludur.
Это материнское сердце.
Ey anne yüreği!
Разве есть
Onun gibisi var mı?
оно удивительно вещей никогда.
Şaşırtıcı ve takdire şayan, çünkü asla yalan söylemez.
Сердце матери наделено
Bir annenin yüreği Yüce Allah tarafından çocuğuna neler olduğunu hissetmek için inanılmaz bir yetenekle donatılmıştır.
что-то случается с ее, сердце подсказывает.
Oğluna veya kızına bir şey olursa kalbi ona söyler. Bir annenin kalbi yalan söylemez.
Сердце матери не лжет. Однажды человек
Bir gün bir adam annesini sırtına alarak Kabe'nin etrafında bir gezinti, tavaf yapmaya başlamış.
стал. Мы знаем, что семья
Tek Allah'a ibadet etmek için yeryüzündeki bu ilk mabet olan Kabe'nin yedi kat turunun yüce yaratıcıya ibadet türlerinden biri olduğunu ve hac ve umreyi oluşturan ritüellerden biri olduğunu biliyoruz.
этого первого храма поклонения Богу является обрядов Умра. Этот человек обнес свою мать вокруг Каабы семь раз, затем подошел довольно.
Bu adam annesini Kabe'nin etrafında yedi kez dolaştırmış ve sonra İbni Abbas'ın yanına giderek "Sence anneme karşı vazifemi yerine getirdim mi acaba?
Считаешь, выполнил ли я свою обязанность в отношении моей матери? Отплатил ли я сполна за ее добро?
İyiliklerinin karşılığını verebildim mi?"
Что ответил ему Ибн Аббас?
Peki İbni Abbas ona ne dedi?
Ибн Аббас — это один из сподвижников,
İbni Abbas, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin büyük sahabelerinden biri ve amcası Abbas'ın oğludur.
приветствует. Дядя Аббаса. Благодаря своим глубочайшим знаниям Знанием Корана и Сунны Ибн Аббас получил такие имена, как толкователь Корана, знающий исламской уммы.
En derin din bilgisi Kur'an ve sünnet sayesinde Kur'an'ın tercümanı ve İslam ümmetinin bilgilisi gibi isimler almıştır.
Так что же ответил Ибн Аббас человеку?
Peki İbn Abbas annesine karşı vazifesini yerine getirip getirmediğini soran bu adama ne dedi?
Исполнил ли он матери?
Doğum sancıları sırasında yaşadığı ağrı nöbetlerinin bir tanesini bile ona ödemedin dedi.
Не уплатил за один из привели к Аллаху.
Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem büyük torunu Ali İbni Hüseyin Müslümanlar arasında çok saygı gören ve onlar arasında çok onurlu bir konuma sahip birisiymiş.
Правнук пророка, благословит Аллах и приветствует, которого звали Али ибн, пользовался очень большим уважением среди мусульман, занимал среди них очень почетное положение.
Bir keresinde kendisine sen salih ve takvalı insanlardan birisin ama nedense annenle aynı sofrada yemek yemiyorsun.
Однажды ему сказали, сказали: о Али, ты являешься одним из самых праведных и благочестивых людей. Почему же ты не ешь за одним столом со своей матерью?
Sorun ne diye sormuşlar.
В чем дело? Али ибн Хусейн ответил: я боюсь, я опасаюсь, что возьму какой-то кусок, на который он,
Ali İbni Hüseyin cevap vermiş. Korkarım, korkarım ki gözüne düşen, beğendiği lokmayı alırım ve bilmeden onu yiyip istemeden anama saygısızlık etmiş olurum.
который понравился, а я не зная об этом, ненароком проявлю к ней непочтение.
Selefilerimiz ne kadar doğru ve Allah'tan korkan olduklarını bir görün.
Праведный, боязненный.
Bunlardan bir diğeri Hayva İbni Şurai.
Это один из выдающихся
Kendisi Müslümanların önde gelen imamlarından ve önde gelen din uzmanlarından biridir.
религии. Приходили люди для того, чтобы учиться у него религии, получить ответы на
İnsanların kendisinden din öğrenmek ve sorularına cevap almak için geldikleri insandır.
Бывало так, что он садился для того, чтобы преподавать урок, ученики окружали его, но в это время слышал голос его матери: «О, Хейва, встань и пойди насыпь курочкам зерна».
Öyle olur ki ders vermek için tam oturduğu ve öğrenciler etrafını sardığı an annesinin sesi duyulurdu. Ey Hayva, kalk ve tavukları tahılla ver.
Имам прервал свой урок, вставал и
Ve bu büyük imam dersini yarıda keserek kalkar ve annesinin istediğini yerine getirirdi.
люди, знавшие, понимавшие,
İslam'ı bilen ve anlayan insanlar böyle davranırlar.
привели к Аллаху.
Büyük Allah'ım, biraz olsun onlar gibi miyiz?
Таково положение матерей, мы чтить их, проявлять на них не говорить, не делать ничего, что может огорчить или удручить их.
Bu annelerin konumudur. Onlara hürmet etmek, mümkün olan tüm özeni göstermek, onları üzecek veya moralini bozacak hiçbir şey söylememek veya yapmamakla yükümlüyüz.
Место, которое поставил Аллах, велико, однако
Allah'ın onlara koyduğu yer büyüktür. Ancak bu babalarımıza karşı sorumluluklarımızı unutabileceğimiz anlamına gelmez.
права отца на нас также.
Babanın bizim üzerimizdeki hakları da çok büyük.
Ему, отцу, приходилось работать, не покладая рук, переносить много тягот, напряженно трудиться, для того, чтобы воспитать тебя и твоих братьев, чтобы обеспечить вам счастье и безопасность, как часто он одевал грубую, дешевую одежду, для того, чтобы ты не жил без нужды и печали.
O bir baba olarak sizlerin ve kardeşlerinizin mutluluğu, güvenliği ve esenliği için yorulmadan çalışmak, çok zorluklara göğüs germek, sizi ve kardeşlerinizi yetiştirmek ve eğitmek için çok çalışmak zorundaydı. Ne sıklıkla basit yiyecekler yedi, kaba ve ucuz giysiler giydi.
Как часто ему приходилось выслушивать от кого-то неприятные, грубые слова, распоряжения, приказ выполнить ту или иную работу.
Böylece ihtiyaç duymadan ve kederlenmeden yaşadınız. Ne sıklıkla birinden hoş olmayan ve kaba sözler, bir işi yapmak için dinlemek zorunda kaldı.
Приходилось влезать в долги, подвергаться горькому унижению. Это ради вас, детей, спокойную и счастливую жизнь.
Belki borçlandı ve acı bir şekilde aşağılanmaya maruz kaldı.
Ты даже не знал.
Bunların hepsi sizin çocuklar, huzurlu ve mutlu yaşamanız için ve bundan haberin bile yoktu.
Спал, двигал, играл, совершенно не догадываясь о нетрудности. Однажды Абу Хурейра, да будет доволен Им Аллах,
Uyudun, yedin, Zıpladın, oynadın. Onun yaşadığı zorluklardan habersiz.
Аллах и приветствует.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden pek çok hadis rivayet eden meşhur sahabisi Ebu Hureyre radıyallahu anh bir adamın arkasından yürüyen bir adam görmüş.
Передавший от него множество хадисов, Абу Хурайра человека, другой человек. Он спросил у того, что шел вперед,
Öndekine sormuş, arkanızda yürüyen bu kişi kim?
кто этот человек, который идет позади тебя?
Bu benim babam diye yanıtlamış.
Это мой отец. Тогда Абу Хурайра
Bunun üzerine Ebu Hureyre ona, ona saygıdan dolayı adıyla hitap etme ve o oturmadan onun önüne oturma ve onun önüne geçme demiş.
все к нему уважение к нему. Не садись где-нибудь раньше него, пока не сядет он, не иди впереди. Если человек своего отца,
Bir kimse babasının önünden geçerse ona saygısızlık etmiş olur.
исключением является
Oğul babasının yolundan bir engeli kaldırmak istediğinde bir istisnadır.
сын хочет убрать с дороги отца какое-то препятствие, камень или ветку, когда он обходит отца и убирает лежит у него на пути.
O zaman babayı atlar ve yolundakileri kaldırır. Ve bir babaya ismiyle hitap edilmez.
И нельзя обращаться к имени, нужно говорить своему отец,
Ona baba, ata, abati demen gerekir.
ата, абат.
Her dilin babaya saygılı bir hitap şekli vardır.
В каждом языке есть свои уважительные обращения к отцу.
Sevgili kardeşlerim, ana babayı incitmek, onlara saygısızlık etmek, onlara bakmayı reddetmek en büyük günahlardan biridir.
Братья и сестры, обижать родителей, проявлять к ним непочтение, отказываться от заботы о них грехом.
Anne ve babasına saygı göstermeyen kimse bunun cezasını ebedi dünyada ölümünden sonra tatmadan önce bu dünyada mutlaka görecektir.
Своим родителям обязательно наказан за это в этом как вкусит за это после.
Anne babana kötü davranırsan bedelini mutlaka ödersin.
Если ты плохо относишься к родителям, то обязательно поплатишься.
Bu, bu hayatta sizden tahsil edilecek bir borçtur.
Это долг, который взыщут с тебя в этой жизни.
Ahiret hesabı gerçekleşmeden önce anaya, babaya söylediklerinin ve onlara karşı yapılan kötü işlerin acı meyvelerini göreceksin.
Еще до наступления расчетов загробной жизни. Еще до этого ты увидишь горький слов, дел, которые ты совершил.
Herkes korksun. Anne babasına gerektiği gibi davranmayan herkes korksun.
Совсем, если не относишься к своим родителям.
Allah her şeyi görür, duyar ve hiçbir şeyi unutmaz.
Аллах все видит, все слышит, забывая.
Allah'tan korkun ve ana babanızın sizden tek bir saygısız söz işitmelerine izin vermeyin.
Аллах, не дай от тебя родителям ни одного неуважительного слова, когда они нуждаются,
Hele yaşlılık çağına geldiklerinde, kendilerini koruyamadıklarında ve kendilerine bakamadıklarında, çocuk gibi olduklarında bırakın daha kötüsünü yapmayı, onlara öf bile demeyi cesaret etmeyin.
когда они уже не могут сами защитить себя и позаботиться, когда они становятся словно дети, не смей сказать им даже слово «уф». Уже относится, что хуже. Пророк говорил,
Peygamber Efendimiz şöyle buyurur.
الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس.
величайшим относится помимо Аллаха, непочтение к родителям,
En büyük günahlar Allah'tan başkasına ibadet etmek, ana babaya saygısızlık etmek, insan öldürmek ve bir kimsenin malına sahip olmak için yalan yere yemin etmektir.
убийство человеческой души, ложная клятва, данная с целью завладеть чьим-то имуществом.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına hitaben en büyük günahlardan biri anne ve babasını azarlamasıdır.
Да благословит сподвижникам. Один из величайших грехов это когда человек ругает своих родителей.
İnsanlar şaşkınlıkla sordular. Bir kişinin anne babasını azarlaması mümkün mü?
Удивленно человек может ругать своих родителей?
Bakın sahabeler buna şaşırmışlar.
Посмотрите, сподвижники подивились этому. Для них это было чем-то немыслимым.
Onlar için böyle bir şey düşünülemez.
Как это человек ругает своих родителей?
Ancak şimdi ne yazık ki öyle değil.
Сейчас это уже, к сожалению, не
Peygamber Efendimiz evet buyurmuş.
Да,
Eğer bir adamın babasına söverse ve o da onun babasına söverse veya bir kimsenin annesine söverse ve karşılığında kendisinin anasına söverlerse.
человек может ругать. Ответил, да. Если он ругает отца какого-либо человека, а тот в ответ ругает его отца. Или если он ругает чью-либо мать, а в ответ ругают его мать.
Bakın sahabeler buna şaşırmışlar.
Он не обругал своего отца и мать напрямую, но половиной.
Onlar için böyle bir şey düşünülemez. Ancak şimdi ne yazık ki öyle değil. Muhakkak ki Allah ana babasıyla arasını keser ve onlara hürmet etmezse insanın ölümünü çabuklaştırır.
Человек разрывает отношения, проявляет к ним непочтение. Аллах ускоряет смерть
Allah onu ahirette çabuk cezalandırmak için ölümünü çabuklaştırır.
в данном мире. И наоборот, продлевает человеку, хорошо относится к своим родителям в жизни, чтобы этот человек успел совершить еще больше хороших поступков.
Anne ve babasına iyi davranan kişinin Allah da ömrünü uzatır ki bu kişi daha çok iyilik yapsın. Ebeveynlerinizle iyi bir ilişkinin önemli parçalarından biri ihtiyaçları olduğunda onları desteklemektir.
Одна из важных составляющих родителям нуждаются.
Ana baba tarafından edilen bedduadan sakının.
Опасайся плохой молитвы родителей, потому что молитва родителей, совершенная против их детей, принимается Аллахом и не отвергается.
Çünkü anne babanın çocuklarına karşı duaları Allah tarafından kabul edilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki,
Salasu da'vat mustacabat la şekke fihin davetul validi ala veledi ve davetul musafir ve davetul mazlum.
Три молитвы несомненно принимаются Аллахом.
şu üç dua vardır ki hiç şüphe yok kabul edilir.
Мольба родителей детей,
Mazlumun duası, misafirin duası, babanın çocuklarına duasıdır.
мольба путника и мольба несправедливо обиженного.
Anne ve babasına zulmeden kimse Allah'ın kıyamet gününde yüzüne bakmaması ve onu cennete sokmaması ile cezalandıracaktır.
Относился к своим родителям, что Аллах
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki,
لا ينظر الله إليهم يوم القيامة لعاق لوالديه الحديث. Судный день Аллах не взглянет на троих, того, кто был непочтитель,
kıyamet günü Allah üç kişiye bakmaz. Ana babasına zulmeden, içki içen ve sadaka verip de bundan dolayı kınaması.
и того, кто пил спиртное, милостыню и троих не введет в рай, кто был непочтитель
Ve Allah üçünü cennete sokmaz. Ana babasına saygısızlık edeni, kadın ticareti yapanı ve erkeğe benzeyen kadını.
и женщина, мужчина. Брат, дорогая каждый из нас Чтение всех
Sevgili kardeşlerim, Her birimiz ebeveynlerin yüksek yeri hakkında tüm bu güzel sözleri söyledikten sonra her birimiz kendimize bakalım ve kendimize şu soruyu soralım.
родителей, которые с дозволения Аллаха в этом мире. И почтении к ним пусть каждый
Peki biz ebeveynlerimiz ile nasıl bir ilişki içindeyiz?
задастся вопрос.
Haklarına saygı duyuyor muyuz ve onlara iyi davranıyor muyuz?
Соблюдает права и обращается,
Sevecen bir şekilde mi davranıyoruz yoksa onlara karşı kendi sorumluluklarımızı ihmal mi ediyoruz?
или же пренебрегает своими обязанностями второго. Пусть попросит,
Eğer ikincisi ise Allah'tan mağfiret dileyin, pişmanlık ve tövbe gözyaşları dökün.
прольет слезы сожаления и раскаяния, родителей прощения за прошлое обиды.
Anne ve babadan geçmiş suçlar için af dileyin ve onlara iyilik etmeye başlayın.
Стремится счастливить их и вы
Onlara iyi bakın, onların hoşnutluğu için çaba gösterin.
склонит перед ними крыло смирения, выполняет их просьбы, удовлетворяет их нужды.
Onları mutlu etmeye çalışın. Önlerinde tevazu kanadıyla eğilin, isteklerini yerine getirin ve ihtiyaçlarını karşılayın.
Мертвые остается.
Eğer yaşıyorlarsa. Eğer öldülerse onlar için dua edin.
Просить у Аллаха рай
Onlar için Allah'tan rahmet, cennet ve mağfiret dileyin ve yakınlarına iyi davranın.
к тем, были близки. Все это.
Bütün bunları zaten yapıyorsanız bile Allah'a şükredin ve yapmaya devam edin.
Аллаха. Благодари за это Аллаха и продолжай
Çok geç olmadan cenneti kazanmak için ebeveynlerin varlığını kullanın.
наличие родителей заработать рай. Один из
Seleflerden biri annesinin cenazesinden sonra acı bir şekilde ağlamaya başlamış.
Почему ты так горько?
Neden bu kadar çok ağlıyorsun diye ona sorduklarında nasıl ağlamayayım?
Ведь передо мной закрылась
Çünkü önümden cennetin kapılarından bir kapı kapandı buyurmuş. Allah'ım hepimizi ve anne babamızı bağışla, merhamet et onlara. Çünkü biz küçükken bizi onlar büyüttüler.
Помилуй их, ведь они выросли,
Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.